İçişleri Bakanı Sayın Güler'in açıklamaları böyleydi sevgili seyirciler. Efendim Ahmet Gündoğdu Bey şu anda Memur-Sen Genel Başkanı Ankara stüdyolarımızda. Sayın Gündoğdu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Asım Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Şimdi nasıl değerlendiriyorsunuz, nasıl yorumluyorsunuz diye soracak olursam zannediyorum epeyce konuşmak icap eder şu son olaylarla ilgili olarak. Ama e, hemen şu spesifik olan konudan başlamak istiyorum. Gerçekten de özellikle en başlangıç bölümünden bahsediyorum. E, o protesto eylemlerinin e, çığırından çıkmadan evvel polisin yapmış olduğu o e, müdahaleler yerinde miydi, değil miydi? Bunu siz neye bağlıyorsunuz?
Bence e, temeline ineceksek polisten önce e, eylemin başlangıcına gitmek lazım. Yani e, gördüğümüz kadarıyla başlangıçta bir tarafta tarihi canlandırmak isteyen bir belediye başkanı var ama e, projesini yeterince anlatamamış olmalı ki e, bundan kaygılanan, çevreyi, doğayı, yeşili seven otuz kırk tane de e, arkadaş var.
Buyurun, gidelim.
Onlar da parkta e, bu tarihi canlanmaya karşı değiliz ama bu canlanma yeşili mahvetmesin, yeşil engellenmesin diyen e, bir masum proje ve bu masum projeden masumiyetin ötesinde bir şey çıkar mı diye yaklaşan masum insanlar gözüküyor.
Evet.
Biz de bunu takip ederken acaba bunun hangisi haklı? Niye birbirlerini dinlemiyorlar? Proje ise proje doğru anlatılsa ya, eğer yeşili sevmekse burada bir ağaç katliamı yok. Sadece on üç ağaç, bunun onunun yeri değişecek, sadece üçü kesilecekse e, bu e, yüz binlerce ağaç diken belediyeye, iktidara e, bu şekilde yaklaşmak doğru mu derken işi çığırından çıkaran polisin orantısız güç diyorlar ama e, yani e, şiddet içeren ya da aşırı orantılı, e, aşırı güç, orantısız değil, çok aşırı bir e, yaklaşımla, çünkü e, sonuçta yol kesilmiş gözükmüyor. Elbette perde arkasını istihbaratı biliyor değilim ama kamuoyuna yansıyan itibariyle e, parkın içerisine çadır kurmuş, gayet masum. E, belki de e, belediye başkanının gidip onlarla çay içip simit yiyip e, biz derdimizi anlatamadık mı arkadaşlar diyeceği e, masum bir şeyken e, polisin de e, hangi e, saikle böyle bir konuma geldiğini bilemiyorum ama hiç hoş olmayan görüntüleriyle e, açık söyleyeyim, e, Reyhanlı'daki o menfur saldırıda elli vatandaşımızı yitirdiğimiz saldırıda aradığı pası bulamayanlara ülke olarak üç ağacın dibinde pas vermiş olduk.
Evet.
Bence e, olayın başlangıcı böyle.
Şimdi şimdi Sayın Gündoğdu, tamam polisin aşırı güç kullanması meselesi var. Doğru.
Ama dün Taraf Gazetesi'nin bir iddiası oldu ve dedi ki o emri Ankara'dan, Başbakanlık'tan ve İçişleri Bakanlığı'ndan verdiler. Şimdi sanki polis hedef tahtasına konulmuş gibi gözüküyor. Yani polis bunu tek başına yapmış da değil. Yani böyle bir emri e, veren e, makamlar ya da kimler verdiyse acaba meseleyi mi okuyamadılar? Meseleyi mi anlayamadılar? Meseleyi konuşarak sizin dediğiniz gibi gidip oturup e, çay içerek halledebilecekken acaba bu şekilde e, bir çözüm yoluna mı başvurdular? Öyle mi zannettiler?
E, bu sorunuza buradan cevap vermek e, durumu olursa o gazetenin manşetinin doğru olduğuna karar vermiş oluruz. Siz de ben de e, bu süreçte birçok gazetede o kadar başlık manşet atıldı ki bunların e, yüzde biri bile doğru olsaydı e, şimdi Türkiye'yi değil Yunanistan'ın son halini yaşıyor olurduk. Dolayısıyla E, gazetelerin manşet atarken bu süreçte medyada bunu gördük. Taraf olan ya da des, e, karşı olan hangisi olursa olsun niye karşı çıkıyor? Acaba hangi e, sorunu çözülmedi? Niye destek oluyor? E, acaba konunun içeriğinden haberdar mı gibi e, medyaya dair ciddi kaygıların olduğu bir süreci de yaşıyoruz. Bunu sadece ulusal ulusal med
Ama yani şimdi bu, özür diliyorum. Yani siz bunu siz bunu manipülatif bir e, manşet olarak mı, başlık olarak mı değerlendiriyorsunuz yani?
Ben e, ama bunu doğrulayan elimizde bir belge olmadığı sürece e,
Şu ana kadar herhangi bir herhangi bir açıklama da gelmedi. Olumsuz yönde bir açıklama da gelmedi.
Asım Bey, ben onu çok bilemiyorum. Bu istihbari bir konu ama e, e, hükümetin ya da devletin içerisinden e, böyle bir o, olayda masum insanlara e, kasıtlı olarak müdahale edin kararı vermek için devletin ya da hükümetin ayağına kurşun sıkıyor olması lazım. Onun için bunun perde arkasının aralanması lazım. Aynı gün Taksim'de bin kişinin olmadığı günde e, B B C milyonlar Taksim'de yürüyüş yapıyor diye canlı yayın veriyor ve farklı görüntüler veriyordu. Biz aynı gün e, Profesör Vedat Bilgin'le e, Tokat, Çorum, Amasya'da çözüm süreci toplantılarındaydık. Oğlu arıyor yurt dışından, baba diyor şu anda e, B B C bu yayını geçiyor. Dolayısıyla e, burada e, yeşil sevenlerin e, ve tarihi canlandırmak isteyenlerin birbirini anlamamasından e, şapkadan güvercin çıkarmaya çalışan siyasetçiler, illegal yapılanmalar e, o kadar çok oldu ki e, bunu bir gazetenin bir manşetiyle değerlendirmek bizi sağlıklı sonuca götürmez. götürmez. E, mesela e, çözüm sürecinde KESK e, akil insanlar içerisinde yer almışken e, ve bu süreçte yetmiş civarında ilde olay olmuşken E, Doğu ve Güneydoğu'da çözüm sürecinin en çok içinde olduğu, en çok buradan ümitli olan illerden sadece Tunceli'de ufak tefek olaylar oldu. Diyarbakır'da, Van'da, Batman'da e, hiçbir olay olmadı. Yani oradaki Kürt kardeşlerimiz e, bu sürecin olumlu yönde ilerlemesi, batıdaki kardeşlerimiz beş aydır şehit haberinin gelmiyor olmasının e, övüncünü yaşıyorken birden ne oldu da e, ağacın altında demokrasi üretmeye e, çalışanlar oldu.
Evet.
KESK ve DİSK'e ne oldu da e, meydanlara adam çıkaramıyorlardı? E, hazır meydanlarda beş on kişi var, yüz, üç yüz beş yüz kişi var. Bir de biz e, grev kararı alalım da meydana çıkalım dediler. Dolayısıyla e, fotoğrafın çevrecilerle çevrecileri istismar edenler diye ikiye ayrılması lazım. Cumhurbaşkanı ile Başbakan Yardımcısına görüşmeye gelenler arasında KESK Genel Sekreteri var. Şimdi çevreyi korumak kim, KESK kim? E, etmeyin, milletin değerlerini korumak kim, KESK kim?
Evet. Evet.
Onun için bir başlıktan, bir manşetten onun doğru olduğu varsayımıyla e, yola çıkarsak ben fotoğrafın sağlıklı okunmayacağı kanaatindeyim.
Evet. O kesinlikle, o kesinlikle, o kesinlikle doğru.
Çünkü e, bu tür başlıklar
Yani ama en başta e, hani dediniz ya gerçekten masumane başladı. E, bunu okuyamama söz konusu. Sanki olan olaylar onu gösteriyor. Arkasından da çeşitli mihraklar zaten e, fırsat kolluyorlardı. Mesela B B C'nin örneğini verdiniz. Hatay'da günlerden beri C N N International orada konuşlanmış durumda. Bir şeyler olacağını bekliyor. Başbakan da bunun aslında e, belirtisini e, açıkladı zaten en son gezisinde yaptığı açıklamada. Biz Hatay'dan bir şeyler bekliyorduk dedi. Çünkü e, gerçekten ajanslar da orada konuşlanmış durumdalar. Şimdi böyle bir noktada kimin nasıl bir amacı olabilir? Nedir acaba sizce şu anda Türkiye'de değiştirilmek istenen gündem? Sayın Gündoğdu.
E, teşekkür ediyorum. Ben e, iyi niyetle başlayan süreç yönetiminde ciddi sıkıntıların olduğu bu tablonun üzerine inşa, inşaat yapmaya çalışanların e, çok farklı kesimler olduğunu görüyorum. Bunların içerisinde ana muhalefet vardı. İşte hazır buradan bir e, siyaset, e, iktidar yolu açılır mı? E, millete kendimi anlatarak elde edemediğim geçim kaynağını e, bu ağaçların altında bulabilir miyim e, yaklaşımı. Çözüm sürecine belki en sert eleştiriyi yapan Sayın Bahçeli bu süreçte en sağduyulu açıklamayı yaparak oyunu, e, provokatörleri, e, şiddetle bir şey elde etmek isteyenlerin e, nasıl e, hazır kıta beklediğini gören bir sağduyu sergiledi. Ama gördüğümüz o ki e, dün dört dörtlük eğitime kızanlar, çözüm sürecine kızanlar, bu ülkenin demokrasisinin yeşermesinden rahatsızlık duyanlar, altını çizerek söylüyorum Asım Bey, darbecilerle siyasetçiler arasındaki en önemli fark Darbeciler istediği zaman gelir, istemedikçe de gitmezler. Siyasetçileri millet istediği zaman getirir, istediği zaman götürür. Dolayısıyla e, demokrasi dışı e, taleplerin gençler üzerinden ve gençlerin de e, gençlerin bu eylemini kendine mal etmek isteyen, yani gençlerin üzerine kendi eylem e, önlüklerini geçirmek isteyen o kadar çevreler çıktı ki Allah'tan bu gençlerin e, hiçbirisi buna prim vermedi.
Evet.
Yani e, sevinilecek yanı gençler prim vermedi. E, sevinilmeyecek yanı e, gençler bir şey ortaya koyarken çok da ideolojik bir felsefe, bir tanım, bir kurgu üzerinden değil. Çok farklı kesimlerden, ne solcu, ne sağcı, ne AK Partili, ne C H P'li, e, yani Twitter gençliği, sosyal medya gençliği, e, biraz da e, kendi aralarındaki o, o e, iletişim kurgusu içerisindeki kendilerine göre değer kabul ettikleri şeyi e, kendinden öndeki kuşakların anlamamasına kızan e, bir gençlik var karşımızda. Belki süreci buradan değerlendirmek lazım. Yani iktidar, e, muhalefet ya da başkaca kesimler e, bu gençliği, bu iletişim çağını, bu sosyal medyada örgütlenen bu gençlerin isteklerini, örgütlenme biçimlerini, arzularını, onları geride kalmış solcu, sağcı, laik, anti-laik, muhafazakar, milliyetçi gibi tanımlamalarla ele, ala, ele alınamayacağını, e, bu biçimlerini, arzularını, onları geride kalmış solcu, sağcı, laik, anti-laik, muhafazakar, milliyetçi gibi tanımlamalarla ele, ala, ele alınamayacağını, e, bu gençlerin bu ülkenin en son yaşadığı yirmi sekiz Şubat süreci gibi en kirli e, travma günlerinde ya dünyada değil ya da bebek olduğundan hareketle e, dünyalı olmak isteyen, e, dünyalı e, iletişim ağının içerisinde bir şeyler arayan e, bu gençliği algılamak lazım.
Evet. Evet. Peki Sayın Gündoğdu.
Ama olay şu anda gençlik olmaktan da çıkmış durumda.
Evet.
E, çünkü e, bu ülkeye zarar vermeyi, e, şiddeti çözüm olarak gören provokatörler e, bu gençleri de zaman zaman kullandılar, kullanıyorlar. Çünkü e, işte biz e, dün altı kurum bir araya geldik. E, esnaflar var, Ziraat Odası var, TOBB var, e, İşçi Konfederasyonu, Türk İş Hak İş var, memurlar, Memur Sen var. E, dolayısıyla burada hem milletin kardeşliğine, hem özgürlüğe, hem demokrasiye, hem de ekonomiye kasteden e, bir yaklaşım var. Onun için e, buna prim vermeden e, taleplerin konuşulması, ama altını çizerek söylüyorum, ne oldu dediniz. E, bu ülkeye beş aydır şehit e, cenazesi gelmiyor.
Ve son iki ayda bu ülkenin bütün kesimleri, dışlanmışları, her darbe döneminde dışlanmış, işte bazen Alevileri, bazen Kürtleri, bazen muhafazakarları, bazen başörtülüleri, e, muhafazakar Kürtse iki sefer dışlanmışları, şimdi e, binlerce toplantıyla devletten beklentilerini, milletten beklentilerini e, eğitimde, e, siyasette, kalkınmada, anayasada, demokraside taleplerini iç dinamiklerle ilk kez konuşmaya başladığı bir süreçte e, birileri bunun önünü kesmeye çalışmış olabilir.
Evet. Peki, peki, evet. Sayın Gündoğdu, şimdi AK Parti hükümetleri üç dönemden beri şu anda iktidarda. Gerçekten Türkiye'nin yüz akı olabilecek olan çok büyük projelere de imza attılar. Kimse e, özellikle hizmet anlamında yaptıkları işlerden dolayı rahatsızlık da duymuyor. En azından e, şu eylemler gösterdi ki yapılan icraatlardan, hizmete dönük icraatlardan yana değil de üslupla ilgili bir sıkıntı var. Öyle anlaşılıyor. Yani beni ötekileştirme deniliyor, yaşam tarzıma karışma vesaire vesaire. Ha bunlar gerçekten olmuş mudur değil midir? Başbakan röportajda e, kendisine soru sorulan e, bir ortamda aslında ben kimseye doğrudan doğruya böyle bir müdahalede bulunmadım. Kimse de çıkıp böyle bir müdahalede bulunduğumu da söyleyemez demişti ama e, insanlar herhalde bunu algılayamıyorlar ya da farklı algılıyorlar. Özür diliyorum, düzeltiyorum. Farklı algılıyorlar. E, Başbakanın e, ustalık döneminde şimdi şu eylemlerden yola çıkarak e, kendisine oy vermeyen diğer yüzde ellilik kesimle ilgili olarak atması gereken adımlar nedir sizce?
E, bu adımlardan önce şunun altını çizelim Asım Bey. Bu ülkenin şu anda e, ekonomisi Çin'le birlikte dünyada en ön e, iki sırada, ikinci, e, birinci Çin, ikincisi e, Türkiye ve bu ekonominin kaymağını yiyenler de e, işte bir bankanın genel müdürü e, provokatörlerin ya da e, bazı eylemcilerin söylemiyle e, olayın içerisine dahil olacak kadar e, ama ekonomide kendi alanında e, eksiklik var diyemiyor. Başka alanlarda zaten bu ülkenin sorunu bu zamana kadar geçmişte e, doktorun dini fetva vermesi, e, mühendisin e, ameliyat yapması, askerin demokrasi e, duayeni kesilmesi ya da demokrasinin önünü kesmesi gibi e, herkesin alanı dışında ahkam kesmesi iken şu anda e, belki de iktidara yönelik, e, iktidarın bütün bakanlarını, milletvekillerini kastetmiyorum ama başbakanın inançlı, dindar, muhafazakar kimliği dolayısıyla e, bu inancı baskı altına alarak e, bir mahalle baskısı oluşturma anlayışı devam ediyor.
Evet.
Yani e, ötekileştirmiş de kimin hayatına karışılmış sorusu sorulduğunda bunun bir cevabı yok. Ama öbür taraftan muhafazakar bir başbakandan, muhafazakar tabanın yirmi sekiz Şubat sürecinde yaşadığı yanlışlıklardan kurtulmak için başörtüsünün kamuda özgür olmasını sağlayacak yönetmelik hala kalkmış değil. Dolayısıyla bu insanlar hem ekonominin en büyük pastasını, kaymağını yemeye devam ediyor, hem de yirmi sekiz Şubat özlemiyle bu iktidar üzerinde baskı oluşturarak e, bu iktidara oy veren yüzde doksan dokuzun taleplerinin engellenmesini de bir şekilde sağlamış oluyorlar.
Evet.
E, bence burada demokrasi çoğunluk, çoğulculuk rejimi ise demokrasiyi cumhuriyetle birlikte ele almak lazım. Cumhuriyetten bahsedenler cumhurun de- değerleriyle kavgalı, demokrasiden bahsedenler demokrasinin Avrupa'daki hiçbir kriterine e, saygı göstermiyorlar. Demokratik cumhuriyette öteki olmaz. Alevisi, Sünnisi, Türkü, Kürdü, Lazı, Çerkezi e, hepsi eşit vatandaş olur.
Evet.
İktidarın on birinci yılında bu ülkede Kürtler Cumhurbaşkanı bile olabildiler ama yeni yeni Kürt olmaya başlayabildiler. Bu ülkede başörtülüler Cumhurbaşkanı eşi olabildiler ama hala birey değiller. Memur Sen'in sivil itaatsizlik eylemiyle biz yönetmeliği yok sayarak bunu sağlayabildik.
Evet.
Hala bayanlar mecliste tayyör giyer e, ifadesiyle başörtü mecliste engelleniyor. Hala Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu madde otuz beş yerinde duruyor. Onun için bu bir perdeleme hareketidir. Ama size katılıyorum. Sürecin başlangıcında bu ülkeyi hiç doğrudan ilgilendirmeyecek, germeyecek bir konuyken bir belediye başkanının otuz kırk tane ağaç sever, gerçekten yeşili sever, doğayı korumak isteyen bu masum iki düşünce bir araya gelip e, bunu çözmeliydi. Bunun yapılamamasından birileri e, başka şey çıkarmaya çalıştılar.
Evet. Evet. Peki.
İşte bozulması gereken oyun budur diye düşünüyorum.
Peki. Sayın Gündoğdu, çok teşekkür ediyoruz. Ee, önemli tespitlerdi.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık efendim. Hoşçakalın. Hemen Ankara'ya, hazır kameralarımız Ankara'dayken bir de Kızılay Meydanı'na dönelim arkadaşlar.